Merhaba arkadaşlar, Pumpkin Gamer hoş geldiniz. Bugün sizlerle duyuru videosuyla beraberim arkadaşlar. Arkadaşlar, ilk olarak 25 abone ya da 27 abone olursak video çekeceğim. Böyle abonemiz artmazsa video çekmenin anlamı kalmaz arkadaşlar. Onu söyleyeyim yani. Biraz abone olun. 16 abonem var şu an. Sadece istediğim 25 abone arkadaşlar. Küçükten büyüyeceğiz arkadaşlar. Onun için bu duyuru videosunu söyleyeceğim. Zaten çok yoruluyorum. Yani 20, 25-26 abone olursunuz inşallah yani. Olursanız videolara daha da uzun yapmayı çalışacağım. Daha da montaj yapmaya çalışacağım. Montaj videoları yapmaya çalışacağım. İstediğin bütün yorumlara bakıyorum zaten. Hep herkesin yorumuna bakıyorum arkadaşlar. Yorumlardan söyleyebilirsiniz ne sıkıntım varsa falan. Neyse, bölümümüzün daha sonuna geldik. Like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.